Ambulansa aldık hızlı bir şekilde. CPR'a devam ederken ıslak kıyafetlerini kesip vücudunu kuruladık. O sırada entübasyon yapıldı. CPR'ı hiç bırakmadık, devam ettik. Damar yolu açıldı, adrenalin başlandı. Ve çok şükür baba geri döndü. Yani uzun süre suda kalmış biri. Hani yarım saat biz onu suyun üzerinde izledik maalesef. Ama hayata geri döndü. Sonrası ne oldu bilmiyorum yoğun bakım sürecinde. Çocuk için daha sonra akşam görevlendirme bekledik. Fakat çocuk 2 gün sonra falan çıktı sudan maalesef. Kamu spotu gibi olacak ama lütfen bilmediğiniz sulara girmeyin. Çok tehlikeli olabiliyor deniz bazen. Lütfen çok dikkat edin. Yüzme biliyorum diye kendinize çok güvenmeyin. Yüzme bilseniz de bilmeseniz de bu işin şakası yok. Gerçekten hayatınıza mal olsun istemem.